Neydi o? Ben görmedim. Ben görmedim. Ne o? Ay çok özür diliyorum. Ay pardon. Dur dur kalkıyor. Dur kaçıl önümden. Kızım arkamda kal. Oo, oo, ben de ölüyorum ya. Embesil. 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 Kızım kaçıl. Evladım kaçılır mısın? Sokacağım sana ama ya. Aman aman kalk. Geri zekalı. Kalk kalk. Aa, çabuk kalk. Aptal. Aptal. Koş geri zekalı koş. Burada burada. Allah'ım yolu buldum yolu buldum. Geri zekalı ayağını niye kalktırıyorsun? Niye topuklarıyla yürüyorsun? Yürü git hadi yürü. Allah sıçtı.
Don't worry about that.
Lan! Çete kalk lan geri zekalı mısın? Aptalın evladı. Kaşan. Aa, ne abi? Duvarı tepikledim. O kadar sinirlendim ki duvarı tepikledim ya. Abi işiyor ya. Abi öldürebilir miyim?
A sophist wanted you to have this.
Lanet olsun.
Ah, just what I needed.
Ulu orta işelmez. Origins'te öğrettim. Şimdi de size öğreteceğim. Çal kızım, bir şey olmaz. Ver. Aa ne oldu? Ben sivilleri öldürmem. Ben sivilleri öldürmem. Ben sivillerden sadece çalarım. Sana ne oluyor abla? Yürü git. İçin evladı ya. Ben bu sivilleri öldürmek istemedim. Siviller kendileri ölmek istediler. Ben senin yaptığı kahpeliği sana yapmam çünkü. Ben onurlu bir paralı askerim. Yersen, yersen. Oo Legendary. Hemen doğrula. Hemen doğrula Legendary. Aynen aynen al onu al onu. Çok iyisin, harikasın. Devam et Ashley. Muazzamsın. Vallahi bayılıyorum sana. Oo bunlardan üç tane mi bulacağım bu köpeklerin arasına? Gördüm geri zekalı, sus. Konuşuyor ucube. Allah bununla oynamıyorum değil mi? Allah cezanı vermesin sen. Oğlum ben sen ne bokuya yarayacaksın da ben seninle oynuyorum ya.
Eğilsene geri zekalı mısın? Ya yeter artık. Ben kötü bir yere geldim. Ay! Kaç kaç. Uğraşamam seninle. Yemin ederim küfür edeceğim şu geri zekalıya ben. Ay. İyi bok yedin. İn şimdi aşağıya. Nursuz. Nursuz. Allah. Allah lamba yok. Allah'ım lamba yok ya Rabbim. Ya Rabbim lamba yok. Gelme gelme. Allah. Aa bak kırmızı kırmızı gözleri var. Kırmızı şeytanlar geliyorlar. Şeytan. Şeytan. Aç burayı. Sakinler varmış burada. Dur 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 dur. Bir saniye testere bey var. Teyze ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bir yer buldum. Allah'ım inşallah burası güvenli bir yerdir ya. Allah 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 Allah. Aa! Aa! Ay! Allah öldüm. Abi teyze dur teyzem anam canım benim öldüm ya Rabbim gitti, anlamıyorum ben seni şu anda ya. Ya bir şey deme bana şu an. Mermi ver. Mermi veriyor musun? Kardeş herkesin ruhu kendine. Misyon edinme insanların ruhunu, anladın mı? Kendimize böyle bir misyon yüklemeyelim. Hayatı daha relax yaşayalım mesela. Bence de kaçalım.